Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çok yüksek lan, sen korkarsın, hadi gel. Hadi.
Çok canım yanıyor aga. Atayım diyorum buradan kendimi.
Lan saçmalama.
Gelme.
Tamam tamam.
Sakın gelme. Gelme, gelme, gelme.
Tamam oğlum. Tamam, duruyorum burada. Bak bana. Bak. Tamam. Buradayım. Sakin ol. Fikret. Bak burada duruyorum. Hadi gel benim yanıma. Hadi yavaş yavaş yanıma gel.
Gelemem aga, rahat bırak beni.
Nasıl rahat bırakayım oğlum? Nasıl rahat bırakayım lan seni? Kardeşimsin oğlum. Ne sen beni rahat bırakabilirsin ne de ben seni. Kardeşiz oğlum biz.
Aga ben nefes alamıyorum.
Tamam oğlum tamam, ben aldıracağım sana nefes. Sorun yok. Merak etme. Beraber nefes alacağız. Sen yeter ki iste, son nefesimi veririm. Yeter ki gel Fiko, gel.
Seviyorum seni dedi. Sen biliyor musun aga? 10 yıldır.